Eliydi. <laughs>
Atların bir de kurban edildiği şamanlarda falan.
Tabii o eskiden tabii
Of, onu anlatayım ben.
Onun nedenini de anlat.
Mesela İskitler bu konuda en vahşi ve en acımasız toplumlardan bir tanesi.
vahşi değil.
Yani
Dini dini bir ayin yapıyorlar.
İnanç ya.
ama yani yaptıklarını anlatacağım şimdi.
Bir ritüel.
İnanç ama o.
Ya insan kurban ediyorlar yani at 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 kurban etmek.
Ya Erhan izin ver konuşayım, Allah Allah ya. Of.
iki bin on birde kızmayacaksınız. Erhan yapma.
Hayır yani bir şey anlatmaya başladığım anda yok değil ya. Alışkanlık oldu sizde bana karşı çıkmak.
Ya burada kızıyorsun, bana niye
Ben de değil onda.
Evet, kızıyorum çünkü vahşi bana göre yaptıkları şu.
söyleniyorsun? Ya insan kurban etmek edenler var yani, at kurban etmiş çok mu ya?
Şimdi bir kral Azteklerden evet vahşi. Çünkü bir kral öldüğü anda, bir İskit kralı mesela öldüğü anda elli tane en makbul, en güzel, en böyle e, işte güçlü vesaire atı seçiyorlar. Öldürüyorlar. Derisini yüzüyorlar. E, geriyorlar derisini. Sonra adamın e, sarayındaki en yakınında olan e, adamlarını öldürüyorlar.
Hı.
Vahşi değil mi bu şimdi?
Atın eti ne
Ya şimdi
Ve
oluyor?
atı öldürmelerin vahşi, insan öldürmeleri.
hı? İkisi de sonra atı e, o derilmiş e, derilerin üstünde insanları, o öldürülmüş insanları e, böyle dikey sopaların üstüne koyuyorlar. Bu Herodot'ta yazıyor. Mesela Herodot bunu anlatıyor.
O yalandır o.
Kesin. Ondan sonra ve e, ilk, yani gülün siz, elli tane atın üstünde elli tane adam olarak orada şey yapılıyor. Bu sergileniyor.
Atın eti ne oluyor?
Kralın gömüldüğü yerde, tam gömüldüğü yerin üstünde. Bu mesela bir tane. Bir tanesi yine Herodot anlatıyor. Tomris diye bir kraliçe, dul bir kraliçe.
Hı. Tomris demir demek değil mi?
Bilmiyorum.
Eski Türkçe'de demir galiba.
Tomiris isim. Temirden. Evet. Şey Sakaların
Ya bu İskit kraliçesi, dul kraliçe.
Hmm.
Kocası ölünce kendisi savaşmak durumunda kalıyor. Ve savaşa gitmeden önce ilk yaptığı şey çok değerli bir atı kurban etmek. Bunlar bu arada pek çok hayvanın, sadece at değil ama at değerli olduğu için onu kurban etmek daha önemli.
Hmm.
Çünkü en hızlı tanrıya en hızlı at kurban ediliyor.
Tabii kıymetli.
Öyle bir mantalite var. Dolayısıyla bu Tomris gidiyor, Cyrus the Great deniliyor. Cyrus diye mi çevrildi Türkçe'de?
Büyük.
Büyük Cyrus. Yani Farsların çok önemli kralı vardır ya.
Evet.
Neydi o ya? Şey.
Cyrus işte deniliyor.
Kurios diye geçiyor.
Yok yok şey şey. Kurus kurus.
Kurus, kurus.
Kurus.
Keyhüsrev değil mi ya?
Keyhüsrev.
Keyhüsrev canım,
Evet, Yedek
Keyhüsrev, Keyhüsrev tamam.
Keyhüsrev.
Keyhüsrev. Evet.
Kehir, Keyhüsrev'i e, Tomris zaten askerleri yeniyor.
Keyhüsrev. Hmm.
Yani Tomris'in çıktığı savaş.